Senden her şeyi olan bir insan resmi çizmeni istiyorum. Tamam mı? Hadi bakalım.
Kız.
Değil mi? Peki, şimdi ben biraz sana bununla ilgili birkaç soru sorayım, oldu mu? Merak ediyorum çünkü. Bu kız mı erkek mi?
Kız.
Peki, buraya not alabilir miyim ben de? Yazayım mı? İsmi ne bu kızın?
Hmm. Merve.
Merve. Peki Merve kaç yaşında?
Hmm.
Hı?
Yedi.
yedi yaşında. Peki okula gidiyor mu Merve?
Hmm.
Kardeşi var mı?
Bir tane.
Küçük mü kendinden? Büyük mü?
Birazcık.
Birazcık küçük mü, birazcık büyük mü?
Birazcık küçük.
Birazcık küçük. Peki Merve en çok ne yapmayı seviyor?
Hmm. Resim çizmeyi.
Resim çizmeyi. Hmm.
Aslında ben de en çok resim çizmeyi.
Sen de mi çok resim çizmeyi seviyorsun? Peki e, en çok ne yapmayı sevmiyor?
Hmm. Resim yapmamayı.
Peki. Peki. Şimdi Alaaddin'in sihirli lambasını biliyor musun sen? Böyle bir şöyle bir lamba. Şöyle bir lambası varmış Alaaddin'in. Sonra bu lambayı böyle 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 yaptığında içinden bir tane cin çıkıyor. Ve cin çıkıp içinden diyor ki Merve'ye, Merve dile benden ne dilersen. Üç tane dilek tut, üçü de gerçek olsun. Ne diler Merve?
Hmm.
Ben de buraya yazayım. Bir.
Okula gitmeyi bir.
Okula gitmeyi ister. Başka ne diler cinden?
Kardeşiyle oynamayı.
Kardeşiyle oynamayı. Hı hı. Başka?
Ve saçları hiç düz olmamasını.
Nasıl olsun peki?
Ee, hiç düz olmasın, hep kıvırcık olsun.
Düz saçı sevmiyor mu Merve? Neden sevmiyor?
İyi, sevmiyormuş işte.
Sevmemiş işte. Peki. Merve'yi en çok ne mutsuz eder?
Hmm, okula gitmemek.
Okula gitmemek mutsuz eder. Peki en çok ne mutlu eder?
Hmm, kardeşiyle oynamak.
Mutlu eder. Peki. Hı hı. Peki.